24 Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir bizimle birlikte haftanın ekonomi başlıklarını konuşacağız. İlk olarak başlamak istediğim konu büyüme rakamları. Çünkü bugün itibariyle açıklandı. Yılın 3. çeyreğine ilişkin rakamlardı ve 3. çeyrekte büyüme rakamları beklentinin üstünde geldi. 6,7 idi. Sizin beklentiniz neydi? Açıklanan rakamlar bize neyi gösteriyor?
Aslında bütün beklentilerin üzerinde geldi bir miktar. Tabii ki bu rakamları bekleyenler de vardı.
Hı hı.
Benim beklentim 5,5 civarıydı.
Hı hı.
Ama 6,7 geldi. Bunda şunu detaya baktığımızda şunu gördük. Özellikle ikinci çeyrekte ciddi bir daralma yaşamıştık, hatırlatalım. Eksi 9,9'luk. Onun da getirdiği bir talep ertelemesi var. Yani ekonomilerde üretim büyük ölçüde talebe bağlıdır.
Hı hı.
Piyasadaki canlılığa bağlıdır. Dolayısıyla büyümenin ana motoru olan sektörel olarak baktığımız zaman sanayi, inşaat, hizmetler, işte tarım, madencilik bu şekilde baktığımız zaman cirolarda ve büyüme endekslerinde cari fiyatlarla baktığımız zaman çok büyük ataklar olduğunu gördük. Sadece hizmetler yine biraz tabii zayıf kalmış çünkü salgın nedeniyle biliyorsunuz hizmet sektörünün birçok alt sektörü eski cirolarına, eski faal canlı hallerine ulaşamadılar.
Hı hı.
Mesafe şartı var malum, işte insanlar dışarıda bir şey yapmak. Evet, hep herkesi dışarıda görüyoruz, öyle geliyor ama aslında çok büyük bir kitle de çıkmıyor ve harcamıyor. Ama diğer tarafa baktığımız zaman sanayi tarafında ciddi bir üretim atağı olmuş. İthalat tarafında bir takım ihtiyaçlar nedeniyle atak olmuş. İthalatın yatırım malları tarafında atak olmuş. İhracat tabii ki karşı tarafın, yani bizim mal göndereceğimiz pazarlara bağlı olduğu için orada biraz daralma olmuş. Tarım ve özellikle inşaat tarafına baktığımızda oralarda da hareketlenme olmuş. Bu nedenle çok güzel bir büyüme rakamı. Makro düzeyde bakarsak da şunu söyleyelim. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek rakamlarımızı yan yana koyarsak şu anda 3 çeyrekte pozitif büyümeye geçmiş durumdayız. Umudumuz dördüncü çeyrekte de bu pozitif büyüme rakamı gelirse herhangi bir şekilde biz bu yılı birçok ülke küçülerek ve büyük ekonomilerinde büyük daralmalar yaşayarak atlatırken biz en azından büyümeyle bu yılı tamamlayacağız.
Hı hı.
O da hani tabii ki yıllık bazda baktığımızda %5'lik, 6'lık bir büyüme olmayacak ama olsun, bu Covid salgınının bütün her şeyini hissettiğimiz, küresel pazarların daraldığı, Ekonomilerin belli dönemlerde kapandığı, sanayinin, üretimin durduğu bir yıl geçirdik. Çok iyi bir rakam, hayırlı olsun, nazar değmesin diyelim.
Hı hı.
Ve içinde bulunduğumuz ay sonuçta bitiyor. Yılın son çeyreğinde, dördüncü çeyreğindeyiz. Eğer Aralık ayını da büyük sıkıntı olmadan şu andaki seviyelerde atlatırsa ekonomimiz, dördüncü çeyrekte de pozitif bir rakam olur.
Hı hı. Hı hı. Umuyoruz ki pozitif rakamlarla yeniden burada seyirciyle buluşalım. Devam edelim. Şimdi piyasalar haftaya nasıl başladı? Açıklanan bu rakamlar bu hafta bize piyasalarda ne gibi beklentiler sunacak? Bir değişiklik olacak mı piyasalar açısından?
Rakamlar, kurlar ve faizler tarafını pozitif etkiledi. Yani Türkiye'nin lehine etkiledi. Borsalar biliyorsunuz geçen hafta yani Cuma günü bir genel kaygı oluştu. Borsalar beklentiyi hemen alır hemen satar.
Hı hı.
Küresel salgında o nedenle biraz borsalarda düşüşler görmüştük Cuma günü. Bugün de o trendin devam ettiğini gördük.
Hı hı.
Ama şu Covid ile ilgili süreç netleştiğinde borsamızdaki, Borsa İstanbul'daki yatay yukarı seyir tekrar tabii ki yerine geçecek. Ama mesela kur tarafına baktığımızda bu büyüme rakamı şu son 3 haftadır ekonomimizde yaşadığımız piyasaya daha uyumlu bir ekonomi yönetimi, alınan kararlar, normalleşme kararları, bu büyüme rakamı da bunları destekleyen, teyit eden, aslında pandemi döneminde de iyi bir ekonomi yönetimi, iyi bir ekonomi politikası uyguladığımızı gösteren bir rakam.
Hı hı.
O yüzden önümüzdeki günler için bu rakam tabii ki çok konuşulacak, muhalefet beğenmeyecek, işte nereden çıktı bu rakam diyecek ama rakamlar ortada. Küçülme olduğu zaman, %9.9'luk küçülme olduğu zaman nereden çıktı bu rakam demeyenlerin, şimdi büyüme olduğu zaman da öyle dememesi gerekir.
Hı hı.
Türkiye, hep söylüyoruz, özgüven sahibi olalım. Bu ülke çok iyi bir üretim ülkesi. İtalya'nın batısından Çin'e kadar bizim kadar sanayisi iyi olan bir ülke yok. Turizmde çok iyiyiz, tarımda çok iyiyiz. Dolayısıyla normal şartlarda biz zaten %5 büyüyen bir ülkeyiz. Hiç anormal değil bu kadar yüksek büyümek.
Hı hı. Üreten bir millet olduğumuz doğru tabii ki de. Türkiye'nin ekonomisi büyüyor dedik. Yeni rakamlar açıklandı. Yılın 3. çeyreğine ilişkin %6,7 idi. 24 Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz katkı ve katılımlarınız için.